Herkese selam arkadaşlar.
Size selam arkadaşlar. Ben Mustafa, bu da arkadaşım Çınar arkadaşlar. Nasılsınız dostlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle beraber Doors oynuyoruz. Bu oyunu çok severek oynuyorduk ve dedik ki neden neden ilk oyun videomuz burada çekilmesin, bu oyunda çekilmesin. Lafı daha fazla uzatmadan başlıyoruz. Zaten aranızda birçoğunuz biliyordur Doors oynamayı inşallah. Neyse, daha fazla konuşmadan geçelim. Asansördeyiz ve başlıyoruz. Evet, şu anda asansörde bulunuyoruz. Ben marketten bir şey almayacağım. Çınar arkadaşım ne alacaksa alacak.
Ben ben lockpick aldım. Maymuncuk.
Tamam. Ee, lütfen kısaltalım hemen. Biliyorsun değil.
Şimdi Mustafa sen, sen git anahtarı almaya, ben be- beklerim.
Hemen almış ki. Kapıyı açalım şöyle.
Aa, geri geldik.
Buraları da amma karmaşık görünüyor şu an.
Evet. İşte yamuklu yumuklu koridor.
Evet. <laughs> Hmm. Ah, bakalım bizi bir serüven bekliyor mu burada uzun olan? Değil mi arkadaşım?
Evet. <clears throat> Bu, bu arada her zamanki tanıtımı yapayım. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bu tanıtım işte böyle bir tanıtımda.
Evet.
Ana Anahtarı bulduğumuza göre ya da bulamadığımıza göre, anahtarı bulduğumuza göre gidebiliriz.
Gidebiliriz. Evet.
<laughs>
Ve bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. Her cumartesi ya da her cumartesi ya da pazar video gelecek arkadaşlar.
O yüzden takipte kalmayı unutmayın.
Unutmayın.
Unutmayın. Şimdi buradan gidiyoruz.
sekize geldik.
sekize geldik ve hala önümüze bir rush çıkmadı. Ha, arkadaşlar rush demişken bunu bilmeyeniniz yoktur zaten oynayanlarınız. Rush geldiğinde dolaba saklanmanız olur. Biz bunu böyle biliyoruz onu.
Evet. Dolaba, dolaba saklanmazsanız büyük ihtimalle e, ölüyorsunuz.
Ölüyorsunuz.
Ama bazen bazen in plain sight yapmanın yolu da var.
Rush tabii ki mesela siz yatağın altına da girebilirsiniz eğer gardırobunuz yoksa, gardırop alamayacak kadar fakir yerdeyseniz. O yüzden bu da size bir
Evet.
Ee, biz büyük ihtimalle videonun bazı sıkıcı yerlerini ke- keseceğiz.
Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Ah, bir kapı aç gitsin.
Tamam. Musti çakmağını boşa harcama.
Tamamdır, tamamdır kanka.
Kapat.
Ama ben <laughs>
Yaş geldi.
saklan. Oh, oh.
Kurtulduk.
Tabii o arkadaşlar lütfen se- sesleri duyamazsınız, kusurumuza bak.
Evet, büyük ihtimalle bir sorun oluşmuştu. Şu anda Musti anahtarı aldı yine.
Evet ve gidiyoruz. Oh, bana bir şeyler oluyor. Ah, şimdi daha iyiyim.
Ben de biraz kastı.
Geçmiş ki arkadaşlar. on dokuzuncu odadayız ve hala ilerlemeye devam ediyoruz.
Evet. Musti ne yapıyor?
Oo, korkuttu beni.
Devam, devam.
Devam. <laughs>
Evet. Şu anda yürüme, yürüyoruz. Yürümeye devam ediyoruz.
Devam ettikçe de diyoruz. Karanlık, <laughs> karanlık odalar, bla bla bla, her şey.
Ve arkadaşlar açıklama kısmında ve hakkımızda kısmında bir tane Discord linkimiz olacak. O Discord'a gelip de çekilişlerden, Robux çekilişlerinden ve daha fazlasından e, ya da bizimle konuşmak için gelebilirsiniz.
Evet, gelmeyi unutmayın lütfen. Ve ikinci rush'ımız geliyor galiba.
Evet, galiba.
Sesler geliyor, geliyor ve geldi.
Ve geldi geçti bile.
Evet, karanlık her yer.
Evet. Şimdi uzun koridor, Seek'in koridoru.
Ama merak etmeyin, gelmez. Böyle bir karanlıkta, zehirli karanlıkta onun ruhu bile gelemezdir.
Evet.
Ama gözleri şimdi birazdan belirebilir. O yüzden lütfen korkup da annenizi kucağınızda ağlamayın.
Evet. Ee, ve üçüncü duyurumu da yapayım. Hakkımızda kısmındaki Çınar Roblox ve Mustafa Roblox e, e, bağlantılarından benim Roblox hesabım ve Mustafa'nın Roblox hesabına ulaşabilirsiniz.
Wow. Burası tam da Rush'tan çok iyi saklanmalık yer.
Aynen ama işte gözler çıktı.
Aa, işte gözler çıktı. Şimdi mi fark ediyorsun kanka bunları?
Evet. Yani.
Ee, e, e. Neyse devam. Gözleri görüyorsun değil mi? O tablo ne? Don don don.
This is not painting.
İşte.
Ne, ne dandandanı? <laughs> Neyse.
Oh.
Şey, olmaz. Olmaz.
Geliyor, geliyor, geliyor. Çınar, elimizden geldiğince koşalım.
<laughs> Koş.
Koş. Şup. Arkamda kalma. Her şey karışık.
Birincisi sol.
Hemen sola geçiyoruz.
Söyleyeyim. İkincisi sağ.
Nereden anladın sen, Vanga gibi bir şey misin?
E ben e, ben e, bu arada ilaç içtim. Bayağı bir hızlı koşuyorum.
O yüzden mi? Aa, sen geçtin mi bile öteye? Aa, haksızlık bu.
Geçtim.
Aa kanka ya. Bu haksızlık denir buna ya. Ben burada ben burada sikten kaçmak için paçalarımı sıvadım.
Seni kim öldürdü? Sik öldü.
Lan.
Neyse. Şimdi ellinci levele vardık.
Geliyoruz. Yine yine saçma sapan koridorlar ve
Ve ellinci leveldeyiz.
şimdi
O baga girdi.
şimdi Çınar, hazır mıyız? Ah, sen ne yapıyorsun?
Hazırız. Ben şu anda çekmecelere bakıyorum. Buradan bayağı bir para çıkıyor.
Neyse neyse.
Senin kaç altının oldu?
iki yüz elli beş senin.
Ee, e, benim altı yüz elli beş.
Neyse başlıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırız. Oh, geliyor ayol. Diğer tarafa lan. Hoş. Bak nasıl da kaçtı.
Hadi kitap aramaya. Sen benim peşimden gelebilirsin.
Her neyse. İşte bir kitap.
Ah.
Daha bir sürüsü var bundan.
Evet.
Tamamdır Çınar. Hazırsan kodu sana söylüyorum.
Bir dakika.
Şimdi dokuz, üç, üç, dört, dokuz. Al. Oo, tabii tabii, nasıl da unuttum. Pardon Çınar. Diğerini almaya gitmiştim. Neyse. Şimdi kodu buradan sana söyleyeceğim. Hazır mısın? Hazırsın.
Hazır.
Şimdi kod çabuk söylememiz gerekiyor. beş, üç, üç, dört, dokuz.
dokuz.
Yap, yaptın mı?
Hemen yazmaya gidiyorum.
Aa, şimdi mi kanka ya? Ben böyle şunu mu söyledim? Neyse. beş, üç, üç, dört, dokuz.
Yazdım.
Oo, kurtulduk. Kurtulduk.
Bye bye.
Kurtulduk bu çağrı. Aa, bağıracağım. Bye bye.
Neyse markete geldik şu anda.
Sen al alacağını.
Ben crucifix'i alayım.
Al ha kanka, zaten benim param yok.
Ya, yanına da iskelet anahtarı aldım mı mükemmel.
Ben de şuradan bir maymuncuk alayım. Her derde deva.
Evet. Hadi gidelim.
Heh.
Ah, ah, oh, ne oldu?
Aa, glitch geldi.
Ne oldu? Güneş geldi. Ah, ah, ne oldu? Ah, ah, kanka bana bir şeyler oldu. Canımın yarısı gitti.
Benim cam gitmedi.
Her neyse.
Ne?
Ol olamaz.
Aa, ambush geliyor, ambush geliyor.
Saklan hemen.
Saklandım. Ben tamam, çık.
Çıktım. Giyin. Bir dakika. Bir, iki, üç. Geldi, geldi, geldi. Hemen içeri.
İçeri. Geldi ve geçti.
Geçti. Gelecek mi yine? Ona bakalım.
Gelebilir.
Bekliyoruz. üç, iki, bir, bir, iki, üç. Ee, gelmiyor gibi görünüyor galiba.
Evet. Galiba gelmiyor şu anda. Bir fener yakayım. Ee, yok gelmiyor.
Hmm, iyi.
Yok. Gelmiyor. Hadi devam.
O zaman yola devam. Heh. Şimdi nereye geldik? Ah, işte yeşil eve giriyoruz. Arkadaşlar bu, bu bölümün en zor kısımlarından bir tanesi yeşil evdir. Sebebini zaten o, biz oynarken göreceksinizdir inşallah.
Evet.
Girdik bismillah. Ah.
Evet. Ben bakayım canavar gelecek mi?
Kanka şöyle anlaşma yapalım. Sen kapının yanındakisine, ben de onun yanındakisinin yanındakisine saklanayım.
E, tamam. Şu anda gel şu anda canavar gelmiyor.
Ah, Screech. Screech. Neredeyse sıçtı ölüyordum kanka. <laughs> Hmm.
İlerleyebiliriz.
İlerleyelim.
Bakayım.
Bakalım geliyor mu? Oh, sesler yankılanıyor sanki biraz.
Ge- gelebilir şu anda.
Geliyor, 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 geliyor. Oh, oh, şuna bak.
Oo.
Bir hışımla geçiverdik. Bir saniye gecikseydik gitmiştik Çınar Efendi.
Evet. Bir dakika. Bir, bir kere daha da gelebilir.
Geliyor mu?
Gelmiyor. Hadi gidelim. Tamam. Niye gardıroba girdim?
Ah, ne bileyim kanka. Her şeyden korkmaya başladım galiba. Senin gibi.
Evet. Yürüyoruz. Gelebilir.
Gelebilir. Her an hazırda duralım.
Evet.
Duralım. Ah! Ha, ağla. Beni korkutamadığın için.
Aha. Aslında beni de korkutamaz.
Screech zaten bayağı
Gelebilir. Şu anda gelebilir.
Screech zaten bayağı ürkek bir hayvana benziyor. Neredeyse. Çıkmış ki içinden. Oh!
Evet. Şu anda çıktık.
Neredeyse canavar beni yakalıyordu ha. İçindeki e, Hyde galiba ismi.
Hı. Evet. İsmi Hyde.
<clears throat>
Beni yakalayamazsın.
Screech.
Kapana yakalandım ama maalesef.
Sen zaten bayağı bir kapana yakalanabiliyorsun. Ben de.
Tabii sen de canım.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Hmm.
Gelebilir.
Gelebilir. Bir dakika. Yine yakalayamadın. Ha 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 ha.
Evet. Geliyor mu?
Gel.
Gelmiyor.
Gel lan, sana meydan okuyorum.
Meydan okuma gel, geliyor şimdi.
Beni bul, sana ruhumu veririm.
Ne alaka?
Zaten beni bulunca. Ne, neyse orası başka bir konu.
Neyse hadi gidelim. Geliyor. Gelmiyor.
Burası hala ışılıyor ama ondan bir iz yok gibi. Yok. Devam edelim. Yürümeye.
Evet.
Bekleyelim. Geliyor mu kanka?
Gelmiyor, gelmiyor.
Hemen içeri. Oo, bak görüyor musun?
Tam yakalanacaktık he.
Aha. Uzaklaşıp gidelim artık buradan. Burasını hiç sevmedim. Yanlışlıkla içeri girdim. Oh.
Evet.
He.
Gelebilir yine.
Yine yakalayamadın Screech. Artık pes et. Çıkıyorum zaten buradan. Kapağına dikkat. Son anda fark ettim. Ne oluyor? Bak bir şeyler oluyor Çınar.
Ice var, ice var.
Ice var. Ah dur. Ah. Yanlışlıkla Screech ısırdı beni. Ben onun sesini duyamadım. Ah, yanlışlıkla dolabın içine girdim.
Ne yapıyorsun?
Aa.
Şimdi öleceksin.
Dur dur dur. Kaç kaç. Oh, lütfen bana bir izin ver, çiçekleri koklayayım. Oh, bir şeyler oldu. Aa, galiba ben kayboldum.
Neredesin?
Bulamıyorum seni. Neredesin? Arkadaşım. Ah.
Gel.
Ah, sonunda.
Ve yüzüncü kapıdayız.
Daha ne kadar kötü bir şey olabilir ki?
Bismillah. Hadi başlıyoruz.
Geri dönüşsüz. Uçsuz bucaksız. Figürle beraber kapandayız.
Koşuyorum.
Ben saklanacağım.
Ben saklanabildiğim kadar iyi saklanmaya çalışacağım. Selamun aleyküm.
Olamaz.
Çınar beni kovalıyor. Yardım et.
Görüyorum seni.
Hayır görmüyorsun. Görseydin hemen crucifix'i kullanırdın. İmdat.
Şu, şu, şu anda peşinden koşuyorum Crucifix'le.
İmdat lan. Olamaz, kafan, kafana kısılıyorum.
Olamaz. Kaç çabuk.
Kaçmış.
Geliyorum arkandan.
Kaç. Olamaz, çıkışım yok.
Ay.
Okey Çınar. Şu anda hayalet olarak seni takip ediyorum. Lütfen kaderini iyi tut. Ah.
Tamam. Burada <coughs> burada crucifix'imi vereceğim buraya. Çünkü lobiden yeni tabi birinci levelde crucifix'imi almak için.
Hı hı. Yalnız oğlum nasıl bir şeydi ya. Nasıl da beni gafil avladı, beni kapalı kaçırdı sadece.
Evet, şu anda o, onun kafa kellesine bile alabilirsin.
Hı hı. Ama yapmıyorum. Neden? Çünkü bu kurallara aykırı. Maalesef. Yalnız oğlum nasıl bir macera. Ama bensiz devam etmek zorundasın ikinci bölüme.
Evet. Yan figür.
Yan.
Yan.
Cayır cayır yan. Durma ateş durma. Figürü camdan aşağı uuu atladı. Nasıl da iyi bir şeydi.
Evet.
Neyse. Şimdi Çınar. Sen, senin ay, şansın varken Çınar. Biliyorsun yani.
Evet. Şu anda üçüncü kademi bitirdim ve asansör açıldı. Burada koşmam lazım.
Şimdi sadece koş Çınar, koş.
Koş.
Olabildiğince hızlı koş. Asansöre yetiş ve oyunu bitir.
Ve asansöre geldim. Ve bitirdim.
Ah sonun. Ah, canavar bizi tutamazsın, boşuna heveslenme. Daha doğrusu Çınar'ı tutamazsın, boşuna heveslenme.
Evet. Neyse. Bir şey yapalım. Ee, arkadaşlar şu anda videoyu kapatmak üzereyiz. Son bir sözlerimiz var Mustafa'yla.
Evet arkadaşlar, maalesef ben hayatta kalamadım en sonki levellerinde ama gördünüz ki oyun ne kadar iyi, güzel bir oyun, oynamanızı tavsiye ederim. İkinci bölümü de inşallah çok yakın zamanda gelir. Şu anda Çınar maalesef hala dertliyle baş başa kalıyor ve ikinci yere son anda birazdan geçiyoruz.
Hoşça kalın.